Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde eviren işlemsel yükseltecin analizini kolay yoldan yapacağız. Bu analizi zahiri topraklama fikriyle yapacağız. Gerçekten bu konfigürasyondaki bir işlemsel yükselteçte zahiri topraklama prensibiyle çok kısa sürede çok az işlem yaparak analizimizi gerçekleştirebiliriz. Hatırlayın, bu eviren işlemsel yükselteç konfigürasyonuydu. Ne var burada? V out var. Değil mi? Bir kazancımız var. Burası V in. Burası eksi uç, burası artı uç. Eviren terminal, evirmeyen terminal ve toprağa bağlı evirmeyen uç. Hatırlayın, burada göstermiyorduk ama hepimiz biliyoruz ki burada güç kaynağı beslemeleri var, değil mi? Peki buradaki çıkıştaki V out sinyali kabul edilebilir. Yani iki güç kaynağı arasındaki V out sinyali kabul edilebilir bir değer aralığındaysa, yani 10 volt gibi, giriş sinyali de çok yüksek kazançtan dolayı çok küçük bir değer almaktaydı hatırlarsanız. Ve kazancımız yaklaşık 1 milyon gibi çok yüksek bir sayıydı. Buna 10 volt dersek giriş sinyalimiz V in, V out bölü A formülünden çok düşük bir değer alacaktı. Bunu biliyoruz ve yaklaşık biz bu değere mikrovolt seviyesinde olduğu için yaklaşık sıfırdır demiştik hatırlarsanız diğer videolarımızda. Şimdi sıfıra yakın olduğu için bir eviren yükselteçte de ne demiştik? Zahiri topraklama olduğunu kanıtlamıştık. Şimdi bu zahiri topraklama fikri bize ne söylemekteydi? Bu düğümde bir topraklama var ve voltaj sıfırdı değil mi buradaki artı uçta? Burada 0 volttu voltaj. Ve bize zahiri topraklama fikriyle bu ucunda 0 volt olduğunu biz bulmuştuk arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki videomuzda. Burada bu bize ne söylüyor? İkisinin yaklaşık aynı değer olduğunu söylemekte değil mi? V artı yaklaşık V eksiye eşitti. İkisi birbirine eşitti bu iki giriş sinyalinde. Bu da zahiri topraklamanın bir kanıtıydı hatırlarsanız. Şimdi biz bu iki de voltun, iki değerin aynı olduğunu gösteren bir sembol kullanacağız. Buna da bu iki uçtaki değerin eşit olduğu anlamına gelecek bundan sonra. Şöyle bir sembol kullanacağım ve ben bunu biliyorum ki bu sembolü kullandığım zaman V eksinin V artıya eşit olduğunu bilmekteyim arkadaşlar. Hatırlarsanız analizimizi tekrar yapalım. Burada bir R1 direnci var. Burada da bir R2 direnci vardı. Buradan geçen bir akım var. Değil mi arkadaşlar? Farklı bir renkle göstereyim. Bir I akımı geçmekte buradan. Hatırlarsanız işlemsel yükselteçlerde bir özelliğimiz vardı bizim. Neydi? İki anahtar özellikten bahsetmiştim. Birincisi voltaj davranışıydı. İkincisi de ise ideal işlemsel yükselteçlerde akımın sıfır olmasıydı. Hiçbir şekilde akım girişinin olmamasını kabul etmekteydik. Yani buradan bir I yükselteç akımı sıfıra eşitti arkadaşlar. Eşittir sıfır. Yani buradan I yükselteç akımı, pardon ters işaretle gösterdim. I yükselteç akımı olmamaktaydı. İdeal işlemsel yükselteçlerin bir özelliğiydi bu arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi burada I akımı geçmekte ve biz bu akımın eşitliğini bulalım. Nasıl tanımlayacağız bu I akımını? Hatırlarsanız burada bir R1 direnci var ve ben bunun formülünü çıkartmak istiyorum. O yüzden bu iki uçtaki voltajları bilmem gerekmekte. Bu artı uç, bu eksi uç. Buradaki voltaj nedir arkadaşlar? V in'dir. V in voltajı. Buradaki voltaj nedir arkadaşlar? Hatırlarsanız 0 volttu buradaki voltaj, bu düğümdeki. O zaman burası da 0'dır. Hemen bunun formülünü yazalım. I eşittir voltaj farkı V in eksi 0 bölü R1'dir. Yani I V in bölü R1'dir. Bu dirençten geçen akımın formülünü çıkartmış olduk. Şimdi buradan ikinci direncime bakıyorum ve hatırlarsanız buradan bir akım geçişi olmadığı için, herhangi bir akım olmadığı için buradaki akım aynı zamanda buradan da geçmekte. Yani R2 direncinden de aynı akım geçmektedir. O yüzden ben bunu aynı I ile gösteriyorum buradan geçen akımı. Bu akımın formülünü, R2 direncinden geçen akımın formülünü çıkaralım. Ne olacaktır bu? I eşittir Voltajlar neydi? Voltaj farkını bulalım. Buradaki voltaj, bakıyorum V out artı eksi V out. Buradaki voltaj nedir? Tekrar sıfırdır, değil mi? 0 volt. O zaman 0 eksi V out olacak ve R2. Yani buradaki I de eşittir eksi V out bölü R2 olacaktır. Ben bu iki akımın birbirine eşit olduğunu biliyorum. O yüzden bu iki denklemi birbirine eşitleyebilirim. Hiçbir sakınca yok. O zaman şunu siliyorum. İki eşitliği birbirine eşitliyorum. V in bölü R1 eşittir eksi V out bölü R2'dir. Değil mi arkadaşlar? İkisi birbirine eşit. Hep benim yapmak istediğim, bulmak istediğim bir şey vardı. V out'u V in'in bir fonksiyonu cinsinden yazmak istemekteydim. Hep ben bunu istiyorum. Hedefim buydu. O zaman ben burada V out'u yalnız bırakırsam bu denklemde ne bulacağım? Şu tarafı siliyorum. V out, çekelim V out'u, yalnız bırakalım. Eşittir eksi R2 bölü R1 çarpı V in'di. İşte ben burada V out'u eviren işlemsel yükselteç devre konfigürasyonu için buldum. Ve bunu çok kısa bir sürede yaptım zahiri topraklama prensibiyle. 1, 2, 3 adımda yaptım. Hatırlarsınız bir önceki videoda çok fazla işlem yapmıştık. Cebirsel işlemler yapmıştık. Burada ise kısa yoldan çok kısa sürede çok az basamakla, adımla biz bu devreyi çözmüş olduk. Eksi işareti de hatırlarsanız eviren devre konfigürasyonunun bir özelliğiydi, başında eksi olması ve kazanç iki direncin oranıydı. V in cinsinden V out'u tanımladık kısa sürede. Şimdi ben zahiri topraklama prensibiyle başka bir örnek daha yapacağım. Bu tahtayı tümüyle siliyorum.
Yine zahiri topraklama prensibiyle birim kazanç işlemsel yükseltecini ben açıklamak istiyorum. Unity Gain Buffer diye geçer. Birim kazanç işlemsel yükselteç. Bu birim kazanç işlemsel yükseltecin konfigürasyonunu çizelim arkadaşlar. Hızlıca çiziyorum.